Bir söz dedi cânân ki kerâmet var içinde, dün geceye dair bir işaret var içinde. Sevgili içinde keramet bulunan ve dün geceye dair işaret taşıyan bir söz söyledi. Şair önceki geceyi sevgiliyle birlikte geçirdiğini ima etmektedir. Gözlerden uzak, gizli bir şekilde gerçekleştiği anlaşılan buluşma, şaire fevkalade mutluluk vermiştir. Keramet sözcüğü hem buluşmanın olağanüstü güzelliğini hem de sevgilinin şaire lütufta bulunmasını ifade etmektedir. Beyitte sevgili geceyi şair ile birlikte geçirmiştir. Ertesi gün ise topluluk içinde çeşitli sözlerle dün geceki buluşmayı ima eden bir takım ifadeler sarf etmektedir. Klasik şiirin asla kavuşulmayan sevgili tipi bir yana bırakılmış, kendisiyle felekten bir gün çalınan şuh canan gündeme getirilmiştir. Gazellerde bir üslup olarak anılan şuhane tavır, şımarık ve biraz da çılgın güzelin davranışlarını niteler. Şuh sözcüğü sözlüklerde şen, neşeli, oynak, nazlı, açık saçık, hayasız, hareketlerinde serbest gibi ifadelerle tanımlanır. Diğer yandan Farsça sözlüklerde küstah, kaba, alaycı, şakacı, eğlenceli, kışkırtıcı, büyüleyici, narin, güzel gibi aşığın gönlünü tüm yönleriyle fethedecek bir sevgiliyi tarif eder. Nedim'in şiirlerinde aşığı ile diyalog kuran, hatta kendisi de aşıktan hoşlanan şuh bir maşuk kendisini gösterir. Meyhane mukassi görünür taşradan ama bir başka ferah, başka letafet var içinde. Meyhane dışarıdan kasvetli görünür ama onun içinde başka bir ferahlık ve güzellik vardır. Eskiden meyhaneler gözden ırak, izbe yerler olurdu. Dışarıdan dikkat çekmemesi ve kimseyi özendirmemesi için yıkıntı izlenimi uyandıran yapılar meyhane olarak kullanılırdı. Dolayısıyla kimi zaman meyhane için doğrudan yıkık yer anlamında harabat sözcüğü kullanılmıştır. Beytte dışarıdan kasvetli görünen bu mekanın içinde türlü eğlenceler barındırdığı dile getirilmiştir. Gündelik hayatın telaşesinden veya aşk acısından azad olmak isteyenlerin sığındığı meyhane, beyitte tasavvufi bir sembol olarak değil, işret meclisi anlamında kullanılmıştır.
Aynı unsurun iki zıt özelliği dile getirilmiş ve iç dış farkına yer verilmiştir. Gününü gün etmek ve ömür geçiyorken fırsatı kaçırmamak isteyen eski şairler basit bir hazcılık politikası izlerler ve dünyadan kâm almaya çalışırlar. Bu bakış açısını ve yaşam felsefesini taşıyan gazeller rindane üsluba sahiptir. Divan şiirinde beyit bütünlüğü esası vardır. Yani anlam iki mısrada tamamlanır ve her beyitte başka bir meseleden bahsedilebilir. Sevgili, aşk, şarap ve eğlence etrafında şekillenen bu şiirde ise üç aşağı beş yukarı bir konu bütünlüğü sağlanmıştır. Bu nedenle ona yekahenk gazel denebilir. Bu beyit söz konusu edilince Baki'nin de aynı kapıya çıkan aşağıdaki esprisini hatırlamamak elde değil. Hoş geldi bana meygedenin ab-ı hevası, vallahi güzel yerde yapılmış yıkılası. Eyvah o üç çifte kayık aldı kararım, şarkı okuyup geçti bir afet var içinde. Eyvah o içinde bir afetin şarkı okuyup geçtiği üç çift kürekli kayık aklımı başımdan aldı. Nedim hayattan keyif almak amacıyla gözlerini dış dünyaya çevirmiş ve şiirine konuk edecek bir güzele denk gelmiştir. Gördüğü dilber üç kürekli ince bir kayığa binmiş şarkı söylemektedir. Şair onun letafetiyle aklını yitirmiştir. Bahsi geçen güzelin afet olarak nitelenmesi de bu yüzdendir. Afet, mitolojide cazibesiyle insanın aklını başından alarak ölümüne sebep olan varlıklar hakkında kullanılır. Görülebileceği üzere Nedim, somut ve gerçek hayatta karşılığı olan bir sevgiliden bahsetmektedir. Olmakta derununda heva ateşi suzan, nayın diyebilmem ki ne halet var içinde. Gönlünde havayı yanan ateşe çevirmekte olan neyin içinde nasıl bir hal olduğunu söyleyemem. Şair bu beyitte kadar dünyevi hazların simgesi olarak güzellerden ve meyhanelerden bahsetti. Şimdi ise musiki öğesini de işin içine katarak şiirini zenginleştirmek istiyor. Ancak seçilen enstrüman insana neşeden ziyade hüzün ve melankoli veren neydir?
Ney nefesli bir çalgıdır. Nedim'in iddiasına göre ise içine giren havayı ateşe çevirmektedir. Burada şair, insanın içini yakan ezgilere vücut veren neyin bir nevi sihir gösterdiğini iddia etmektedir. Çünkü havanın ateşe döndüğü açıklanamaz bir süreç gerçekleşmekte, sonuçta insanı bambaşka iklimlere taşıyan nameler ortaya çıkmaktadır. Heva sözcüğünün aşk, heves gibi anlamları bulunduğu da göz önüne alınırsa, ney sesinin seven ve arzulu kimselere daha derin tesir edeceği düşünülebilir. Ey şuh Nedîmâ ile bir seyrin işittik, tenhaca varıp göksuya işret var içinde. Ey hercai güzel, Nedim ile gezdiğini duyduk. Söylentiler arasında baş başa göksuya gidip alem yaptığınız da var. Şair birinci beytteki buluşmaya atıfta bulunuyor. İlk beytte sevgilinin ima ettiği mülakat Göksu'da gerçekleşmiş olmalıdır. Göksu, Anadolu Hisarı yakınlarında denize kavuşan, etrafı mesire yerleriyle kaplı ve üzerinde sandallarla gezilen bir ırmağa verilen isimdir. Bilhassa sandal sefaları ile meşhur olan bu muhit, İstanbul semtlerini şiirine konu edinen Nedim'e malzeme olmuştur. Bu tavır, mahallileşme olarak bilinen üslubun bir gereğidir. Yerel coğrafyanın şiire dahil olması, günlük dilin gündelik yaşamı ifade etmek için kullanılması, deyim ve atasözlerine yer verme gibi hususlar bu çerçevede düşünülebilir. Beytte Nedim, sevgilisiyle Göksu'ya varmış ve onunla yalnız romantik bir akşam geçirmiştir. Mahlasını vezin gereği seslenme formunda kullanmıştır. Nedima normal şartlarda ey Nedim gibi bir nidadır. Evet, şiir hakkında ufak tefek açıklamalarda bulunduk. Gayet sade olan bu şiirin ne ifade ettiğine dair fikirlerimizi de beyan etmiş olduk. Nedim elbette işlemeye devam edeceğimiz bir karakter ve Türk Edebiyatı'na büyük şeyler kazandırmış başarılı bir şair.